Evet arkadaşlar, Şef'in Hobi Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Erzurum'un Şile ilçesi Olur'dayız. Olur'a bağlı Aşağı Çayırlı Köyü'nü sizle birlikte ziyaret etmek istiyoruz. Arkadaşlar etrafım yemyeşil. Böyle muazzam bir doğa var. Biraz soğuk bir havadayız, montumdan da anlayabileceğiniz gibi. Ama gerçekten gözünüzün alabileceği, bildiği kadarıyla böyle yemyeşillik, dağları görebiliyorsunuz. Karlar var. Henüz karlar erimemiş ama bahar yeni yeni buraya geliyor. Böyle ben biraz önce gezdim. Ortalık böyle çiçek açmış, ağaçlar muazzam bir görüntüye sahip. Şimdi sizlerle birlikte Aşağı Çayırlı Köyü'ne doğru geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an bulunduğum nokta ise Aşağı Çayırlı Köyü e, Söğütlerin dibi, yani aslında Söğütlerin dibi de köy tabiriyle Söğütlerin dibi diye adlandırılıyor. E, burada genelde e, köylüler, e, genç kesim olsun, yaş kesim olsun, burada akşam saatlerinde işlerini bitirdikten sonra burada koyu bir sohbete e, oturuyorlar. Burada günübirlik yaptığı işleri konuşuyorlar. E, sonrasında yapılacak işleri tasarlıyorlar vesaire. E, böyle e, köyün aslında toplanılan noktası diyebiliriz. Birlikte köyün içerisine doğru ilerliyoruz. Bakalım ki içeride bizi neler bekliyor.
Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi e, neredeyiz? Aşağı Çayırlı köyündeyiz. Bir aileye misafir olmaya geldik. Yanımda Hacı Feriz Demirtaş var. Kendisi bizi karşıladı.
Hoş geldin, safa geldin.
Hoş bulduk hacım, nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim Allah'a şükür, bir yaramazlığım yok Allah'a şükür.
Ee, arkadaşlar videonun başında da bahsettiğim gibi Olur'un insanı çok naif insanlardır. Çok yakın canlı ve misafirperverler.
Evet, evet, evet.
Doğru muyum?
Doğrusun, doğru, doğru.
Biz bunu duyduk. Köylerine geldik. Köylerini ziyaret edelim dedik. Arkamdaki yeşilliği de görebiliyorsunuz.
Arazi, evet, arazimiz köyün önünde.
Muazzam bir güzelliğiniz var. Şimdi biz hacımla biraz sohbet etmek istiyoruz. Bu köyü tanımak istiyoruz. Ben çok merak ediyorum. Emin, eminim ki siz de merak ediyorsunuzdur.
Evet, evet, evet.
Şimdi hacım, bu köy e, uzaklık bakımından olur en uzak köy. Doğru muyum?
Evet, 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 sekiz on kilometre yol.
Yani e, etrafa baktığım zaman arada kalıyor ama en uzak noktalardan birisi.
Evet, evet, son.
Hacım, burada bu köyde geçimi neyle sağlıyorsunuz?
Geçim malcılığına hayvancılık yapıyoruz.
Hayvancılık yapıyorsunuz. Böyle bolca hayvanınız var mı yoksa?
İdareten idare ediyor. Baştan Bolu da büyükleri, küçükler hep gitti, gençlerimiz şehire taşındılar. Biz burada tek kaldık, yalnızlık. Birer ikişer tane hane kaldı, ihtiyarlar onlarla idare ediyorlar.
Ama genelde herkesin malı var.
Malcılık, herkesin aşağı yukarı mali var. Yine beş yüz tane malımız çıkıyor.
Şimdi ben e, gelirken aşağıda çayırların videolarını çektim.
Heh, evet.
Her tarafta bir hayvan sesi var. İnek var, dana var, kazlar var.
Evet, evet.
Muazzam bir yeşilliğe de sahipsiniz.
Yeşil, yeşil.
Araziniz de gördüğüm kadarıyla gayet geniş.
Arazimiz çok güzel, iyidir, geniştir arazimiz. Baharın malımız bu köyün önünde otlar, güzün otlar. Yazın çobana katarız, mezreye çıkarlar. O yayla, yaylamız mezre işte.
Yayla? Peki yaylada kaç ay?
Yaylada üç ay kalırız, doksan gün, yetmiş, seksen bu arada kalırız. Yılına göre artık.
Yılına göre, mevsimine göre.
Yılına, mevsim yılına göre taşınırız.
Şimdi hacım ben e, köyü gezerken e, şunu fark ettim.
Hı.
Köyde e, pek fazla kişi yok sanki. Yani nüfusunuz normalde kaç bu köy?
Ya nüfusumuz az şimdi, aşağı yukarı üç yüz nüfusumuz var. Yazın çoklanırlar.
Yani aslında beş yüz altı yüzü bu.
Yazın geri, yazın gelirler. Dışarıdaki çili çocuğu, ihtiyarların gelirler.
Şimdi benim takipçilerim var.
Hı.
E, genelde Olurlu olan takipçilerim Ankara'da ikamet ediyor.
Evet, Ankara'da, Ankara'da.
Herhalde anladığım kadarıyla bu köyün Ankara'da değil mi?
Ankara'da nüfusu Ankara çoğu. Çoğunluk Ankara'da.
E peki onlara muhacir diye adlandırıyor musunuz? Herhalde böyle
Evet, onların bazı diyor, bazısı kızıyor, bazısı hoşuna gidiyor. İşte öylece tartışıyoruz.
yani yazın yazın buraya gelip tatil yapıyorlar.
Tatil yapıyorlar. İşte ondan sonra güzün on birinci ay oldu mu çekilir, muhacirler çekildi diyoruz.
Ondan sonra baş başa kalıyorsunuz köyde.
Baş başa kalıyoruz. Hana ne ne dedi kalır birer ikişer tane. İşte daha da öyle.
Peki hacım kaç çocuk var?
Dört çocuk var bizim.
E çocuklar burada değil gördüm.
Çocukların hepsi evlenmiş gitmişler.
E hacım senin burada ne işin var?
Hepsi. Ben de burada işte tek nene vefat etti.
Çoluk
Ben de burada tek kalıyorum.
Allah rahmet eylesin.
Ya kışın giderim çocukların yanına, bazen bazen de gitmiyorum.
İster istemez çağırıyorlardır değil mi?
E, çağırırlar işte, gönlüm olursa giderim, yoksa da gitmiyorum.
Gel kal diye. Yalnız ne yapıyorsun?
<laughs>
E peki yalnızlık nasıl? Köyde yan, yalnızsın.
Yalnız, yalnızlık iyi değil ya. Yalnızlık bir Allah'a kalmış.
Evet.
Yan, yalnızlık zor iş.
Zor iş, zor iş.
Ee,
Arkadaşlar işte e, Olur'un insanı bu şekilde. Hacım sağ olsun.
evet işte buraları yaptık, emek ettik, kaldı. Ya işte böylece kaldı.
Eski eski evleri var. Biraz sonra size ben burada bir ambar var.
Eski.
Ambarı da göstereceğim.
He. Ambar yetmiş, yetmişlerde yapıldı işte.
yetmiş yılında.
Evet, yetmiş yılında bir başka bir köyden satın aldım, getirdim buraya koydum işte.
Parça parça mı satın aldın yoksa öyle tam mı?
Yok böyle tam aldım da buraya söktüm, buraya yerleştirdim. Yanına da bir ev yaptık, alttan düzlük.
Arkadaşlar maşallah hacımı görüyorsunuz.
İşte böylece mekan tuttuk.
Ee, hacım bu arada yaş kaç hacım?
Yaş yetmiş dedi.
Yaş yetmiş.
yetmiş.
Maşallah. Allah daha uzun ömürler versin.
Amin, amin.
Hacımın yaşı yetmiş olmasına rağmen köyünü terk etmemiş.
E, terk edemedik.
Toprağını terk etmemiş. Arkada da e, göstereceğim.
Evet, arazimiz var.
Arkada da kendi arazisi var. E, halen daha vazgeçmiyor.
Ya, yebe geçemiyoruz.
Halen ekmeye devam ediyorsun değil mi?
Evet, evet, evet. Yani döndürmüşüm, gene ekeceğim.
Yani e, biz hacım bize lokum ikram etti.
Evet.
Çay demledi. E, kendisi de köyde yalnız. Ama bize de kapısını açtı. Biz de Allah misafiriyiz. Sağ olsun.
Evet, evet.
Var.
Hoş geldi, safa geldi. Kapımız açık.
Biz hacıma hacıma çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, Şefin Hobi Dünyası'ndan bugünlük bu kadar. Bugün sizlerle birlikte Olur ilçesinde, Erzurum'a bağlı Olur ilçesinin Aşağı Çayırlı köyündeydik. Arkadaşlar bizi izlemeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Bizimle kalınız, mutlu kalınız diyoruz. Hepinize Olur'dan, Olur ilçesinden kucak dolusu sevgiler. Hoşçakalın.